Merhaba arkadaşlar. Sordie YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Onur'la beraber Town of Salem oynayacağız.
Oyunu taşıyacağım gençler.
Onur medium geldi lan.
Ya en sıkıcı rol.
Allah. Arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Oyunda değişik değişik roller var. Benimki mesela şu anki medium. Ben geceleri ölülerle konuşabiliyorum. Benim olayım bu. Burada birazdan şurada roller gelecek. Size onları söyleyeceğim.
Oğlum çok yakışıklı değil.
Şerif var.
Skinli falan.
Şerif, doktor, investigator sağa sola bakıyor böyle adamların nereye gittiğini falan görebiliyor. Jailer sabahları hapse atabiliyor, gece hapse attıklarını öldürebiliyor. Ama bir tane hakkı var. Eğer suçlu birini öldürürse bir tane daha hak geliyor. Godfather ve Mafia
Yanlış bilgi vermeyelim. 3 hakkı var. Suçsuz birini öldürürse hakları bitiyor.
hangisi bir hakkıydı ya?
Jailer.
Tamam, ben Jailer'dan bahsediyorum.
Yanlış bahsetme o zaman. Yok.
<laughs> Tamamdır. Şimdi Godfather, Framer ve Mafioso 3 kişi Town'daki iyileri öldürmeye çalışıyorlar. İyileri dediğim şu yeşiller sanırım. Seri katil tek başına öldürmeye çalışıyor bunların hepsini. Executioner, Exe diyeyim. Bu kendini astırmaya çalışmıyor değil mi? Bunun bir hedefi var. Mesela ben olayım mesela hedefi. Beni astırmaya çalışıyor. Lookout insanların kime gittiğini görebiliyor. Ama Investigator kadar iyi göremiyor. Yani Investigator iyi araştırıyor. Sadece görüyor. Town Killing'den emin değilim. Bak mesela iki kişi öldürülmüş şu an. Jester kendini astırmaya çalışıyor.
Town Killing. Bak, Town Killing dediği şey oluyor. Vigilante ya da veteran.
Ha aynen ya. Şöyle Vigilante ve Veteran olarak ikiye ayrılıyor demek. Vigilante birini gidip vurabiliyor. Veteran 3 tane mi hakkı vardı? 3 tane hakkı var.
Aynen.
Gece birisi de geldiğinde size o hakkı kullanırken sizi öldürüyor. Ama o hakkını kullanmazsa ve gece biri gelirse adam rolünü yapabiliyor yani. Mesela şu an Escort'la Executioner ölmüş. Şunu bir türlü söyleyemedim ya.
Bu arada gece escort'un kime gittiğini sorarak şey yapabilirsin.
Doğru, haklısın.
SK'yı bulabilirsin kolayca.
Adamın atı var lan. Siyah ama. Tespitim. Güzel lan. Bak oh my god falan yazıyor ya. İki kişi önce oh my god. Onun geçen Kaos'ta nasıldı? Arsonist'le parçalıyordum. Bak şimdi Vladimir Gold'a Whisper'ladı şu an.
Bu arada ben Mercy'ye gittim geçen gece.
Acaba şey mi ya? Gold
Not suspicious dedi.
kime git? Dur bakalım ne olacak. Spy RT ne lan? Ben RT'yi ilk defa diyorum.
Ne?
DT ne oluyor?
Adamları hayata yeniden döndürebilme yeteneğine sahip olan bir abimiz.
Tamam da o bu normal oyunda var mı? Normal. Kaos'ta falan var.
Var. Var.
Ama bilmiyorum. Bu aralar sen Samuel Paris misin?
Aynen. Lan niye beni oyluyorlar?
Aynen. Oğlum Samuel Paris sen değilsin.
Evet benim.
Sen şey mi aldın lan? Skin mi aldın?
Evet.
Aha <laughs> benim ama ben diyorum skin alacağım dedim kesin bugün. Oğlum ya ilk günden oy verilmemesi lazım ya. Random ortaya gidiyor. Ya bir şey bilmeden oy vermem lazım. Şimdi şuradan medium olarak bir videoma. Kimin eskortu? Mr.
Escort. Aynen, konuş şimdi onu. Kime gittiğini falan sor.
Kız. Kime gitti ne demek lan?
Ya who did you roll blocked falan yaz. Ama sonuna ED takısını koymayı unutma. Bu da böyle bir İngilizce bilgisi arkadaşlar.
Who did you go last night? İyi anlar herhalde ya. Biraz da kendi çevirsin. Ya o adam çıktı sanırım ha.
Hayır, çıkmadı.
Bilmiyorum, biri çıktı oyundan da muhtemelen Mr. Tinkles'tı o.
Aa, seri katili buldum lan.
Ciddi misin?
Aynen, gold.
Sen nesin ki?
Şerif.
Şerif misin?
Aynen şerifim.
Hoppala. Bir dakika, ciddi. Griffin mi vurdun sen?
Oğlum You found SK yazdı lan.
Yok. Bak seri katil öldürdü mesela bunu. Oyunda şöyle bir özellik var. Bende yok. Mesela adam Polka diye, It's Polka diye not bırakmış. Biz de buradan kendi notumuzu bırakabiliyoruz. Böyle buraya mesela notlar falan bir şeyler yazıp mesela. Night one. Kimse bir şey demedi. Demedim lazım, demedim. Buraya bunu astıktan sonra notumuz kaydoluyor. Ben öldükten sonra bu not çıkıyor. Mesela bu adam şöyle mesela siz birini öldürebilecek pozisyonda bir roldeyseniz buraya yanına Death Note geliyor. Bu Death Note'a bunun gibi bir şey yazabiliyorsunuz. Eğer bir adamı öldürdükten sonra o adamın yanına bırakıyor otomatik olarak oyunu. Görebiliyorsunuz. Bu arada oyunda bodyguard varmış, ölmüş.
Oğlum SK'yı buldum lan.
SKD mafyosoyu vurmuş.
Hayır, SK'yı buldum.
Ha buldun. Hoppala. Ama geçen ben Şerifken de aynısı olmuş, hatırlıyor musun? Hatta ben iki kişi Framer'la mafyosoyu bulmuş.
Geçmişte yaşayanın geleceği olmaz kardeş.
Hadi bakalım asalım.
Bu arada ona Hang değil Lynch diyor.
Nasıl inç? Oğlum Hank demek değil mi asmak?
O öyle geçmiyor mu?
Oğlum baktırma bana şimdi Hank. Samuel Paris nerede? Ha, Whispering'miş lan. Ben başladı zannettim otelin. Gold nerede? En üstte hocam.
Ne kadar aldın sen şimdi ya? Aha, az ya az. Bakalım ne diyecek yok bak. Arkadaşlar bu arada mesela siz ortaya çağırdığınızda vote'de what is your defense diyor. Yani şeyinizi nasıl sen korumanızı söyleyin diyor. Burada kimse konuşamıyor. Sadece ortaya geçen konuşabiliyor. Mesela no no falan diyor. Çok belli SK oldu. Burada kendi savunmanızı yapabiliyorsunuz. Belli bir süreden sonra şurada defans süresi var. Bu bittikten sonra biz oylamaya başlıyoruz. Mesela guilty suçlu demek, astırmak için, innocent suçlu değil demek. Mesela bunu SK olduğunu bildiğiniz için guilty yazıyoruz. Oğlum Şerif görmüş ya, hala innocent veren olur mu ya? Şerif görmüş. Bu Şerif'inkiler %100 var. Mesela 5'e 3 oldu. 5 guilty 3 innocent geldi. Asılıyor şimdi en son ölmeden önce size son birkaç kelime izin veriyor. Adam bir şey yazmadı.
Adam yazmadı çünkü bu utançla daha fazla yaşayamaz.
<laughs> Soul God bir şeyler yazıyor şunu anlamadım. Ha. Bu kadar İngilizcem yok. Yanında I am a cheap yazmış. Cheap ne?
Çip. Bir adamı suçlamış.
Cheap ne lan?
Çip diye bir adam var.
Ha, seriye katilmiş bak. Ya. İşte güzel bir şerif olunca kaliteli bir şerif. Bu arada Dokun sana şey yapması lazım.
Aynen. Yoksa
Yıllaması lazım çünkü muhtemelen sana da alacaklar.
Çip'e gidiyorum.
Kanka Chip'le Kanka dur dur dur. Chip'le Sokrates mafyadanmış.
Nereden biliyorsun?
Bu mafyası öldü ya. I was in the mafia falan diyor.
Nerede? Doğru mu? Tamam. Çip, Sokrates, Mafya. Çip'le kim bu?
Evet.
Oğlum Çip mafya ya.
Aa boşa yazdım.
Oğlum Sokrates'i niye ifşa alıyorsun? Onu boş ver.
Oğlum ne oluyor ya? Çok belli ediyorlar ya. Kanka neredeki roleplay bak ya. Cidden daha belli ediyorlar.
Şey, Çip mafya.
Yapıştır çıkıyor ya. Oğlum %100 yazamam ki şimdi, adam beni kandırıyor da olabilir, hiç belli olmaz.
Olamaz. Çünkü adam oyundan sonra adam bunu deyip oyundan çıktı ama evet.
Yok be ya, ben olsam yani yazmam direkt. Yazdıktan sonra oyundan çıkmalı da hayır.
Ha o iyiymiş. Ama aldığım infolar dahilinde bir
Eğer bu mafya çıkarsa diğeri de mafyadır zaten. Oyunu kazanırız direkt. Guilty o zaman. Aman guilty ya. Bırak, Jester ölmüş zaten. İki tane Jester olabilir mi?
Hayır olamaz.
Olabilir ya, neden olmaz. İki exe oluyor.
Ne
Jester de olur bence. İki Jester olduğunu görmüştüm. Bakalım.
O Sokrates ilma basmış.
Şimdi
Kesin GF.
Sokrates'in var.
Aynen.
<laughs> Kesin.
Alıyoruz aşağı.
<laughs> Ya easy win bu.
Yani Şerif herkes açığa çıkarınca böyle çok güzel oluyor tabii ki de.
Sen bu akşam şeye gitsene ya. Sokrates'e.
Zaten adamın GF olduğunu anladım ya, gerek yok.
Hail Hydra. Tamam ya. Godfather buymuş.
Oğlum hayır.
Adam iyi ifşa etti ha vardı, onu fark ettim. Kanka Sokrates dikkat edin diyor, Framer'mış.
Ne güzel bir şey alıyorlar birbirlerini. Easy ben. O zaman Sokrates'e gidiyorum. Oo.
Aa, Godfather'ın mafyası önce Framer mafyası oluyormuş. Öldü lan Sokrates. Sen mi vurdun?
Şey, herhalde Lol'ünü sordular.
<laughs> Jailer alıp öldürmüş. Bitti bitti, iyi.
Jailer daha Jailer.
Bu da oğlum, bu da ifşalamış lan. Bu ölse bu da bundan da ifşalamış. Nasıl mafya lan bu? Suh ne lan?
Sahte.
Tamam da yine ben anlamadım. Framer, Godfather'la mafyosun öldükten sonra Framer'ın mafyası olduğunu ilk defa öğreniyorum.
Tamam.
Kazandık. Easy win.
Başarımı kazandım.
Evet arkadaşlar, bu da Town of Salem'deki ilk videomuzdu. Gayet başarılı bir şekilde kazandık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.